Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde 37 ila 42. soruları çözeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. 37 ila 42. sorularda arkadaşlar ilk 3 sorumuz yani 37, 38 ve 39 Arapça cümle verilmiş. Bunun Türkçe'ye en doğru şekilde Türkçe karşılığını bulacağız. 40'tan itibaren 40, 41, 42 sorularda ise Türkçe cümlelerin Arapça karşılığını bulmaya çalışacağız. Yalnız arkadaşlar burada şunu söyleyelim. Bu tarz sorularda çözüme başlarken öndeki metni okuyup ya da soru kökünü okuyup aşağıda aramak bizim zihnimizi karıştırabilir. Biz ne yapacağız? Cümlenin önce isim cümlesi mi haber cümlesi mi olduğunu tespit edeceğiz. İsim cümlesi ise efendim müptedasını bulacağız ve haberini bulacağız. Buradan gideceğiz. Haber isim cümlesi değil fiil cümlesi ise failini bulacağız. Fiilini tespit edip failini bulacağız. Varsa diğer ögelerini bulacağız. Buradan da elemeler yapmaya çalışacağız. Hatta bazen terkipler üzerinden gideceğiz. Örneğin bir hal gördüysek halin karşılığını aşağıda doğrudan arayıp şıkları eleyebiliriz. Bir sıfat terkibi gördüysek ya da sıfat tamlaması. Bu sıfat tamlamasını soru şıklarında, cevap şıklarında arayacağız. Bulamadığımız şık hemen eleyeceğiz. Böyle ipuçları burada bize zaman kazandıracaktır. Bu şekilde hareket etmeye çalışacağız. Gelin isterseniz 37. soruyla bu söylediklerimizi hayata geçirelim tabiri caizse. Bakalım 37'yi okuyoruz arkadaşlar. Hızlıca okuyabiliriz. İnne meşru'a iadeti kitabeti tarihi lil arabiyyil İslamiye. Bakın buraya kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar innenin aslında ismidir. Bayağı başka bir ifadeyle de müptedadır bu arkadaşlar. Başına inne geldiği için süreç değişmiştir biraz. Ne diyor? Meşru'a proje demek. Ne projesi? İadeti kitabeti tarihil arabiyyil İslam. İslam, Arap tarihini yeniden yazma projesi. Bakın iade bir şeyi yeniden yapmak. Mastarla efendim kendi de mastardır arkadaşlar. Kendisinden sonra bir mastar var. Bir şeyi yeniden yapmak anlamında kullanılmakta. Onu ifade edelim. Yeniden yazma projesi. Arap İslam tarihini yeniden yazma projesi. Bunu gördük arkadaşlar. Bakınız.
Bunu şıklarda hemen innenin ismini arayabiliriz. Bulamadığımız şıkkı hemen eleyebiliriz. A şıkkından gidebiliriz. Arap İslam tarihinin yeniden yazımı. Yeniden yazımı değil ki yeniden yazma projesi demişti arkadaşlar. A şıkkını böylelikle eliyoruz. Arap İslam tarihini yeniden yazma projesinin. Bu gayet güzel. Bu işimize yarayabilir. Dursun bu. Arap İslam tarihini yeniden yazma projesi. Bu C tam da istediğimiz C şıkkı arkadaşlar ve C şıkkında yoğunlaşabiliriz. Yukarıda projesinin dedi arkadaşlar. Bakınız bu da projesi dedi. Arap İslam tarihinin yeniden yazılması projesi. Yazma projesi, yazılması projesi. Yazmayı daha çok önceliyoruz ve C şıkkı üzerinde duracağız. Arap İslam tarihini yeniden yazılma projesi, Arap İslam tarihini yeniden yazılma projesi dedi. Bakınız burada da efendim bekliyoruz. Arkadaşlar Arap İslam tarihini yeniden yazılma projesi demiş. Bakın bu zaten girişi olarak da yeniden yazılma bir düşüklük var. Gördüğünüz gibi. Burayı da biz ne yapıyoruz? Önceleyemeyebiliriz. Hatta geçebiliriz ve burada bizim karşımıza en net Arap İslam tarihini yeniden yazma projesi yukarıdaki kökle uyumlu olarak çıktı. Şimdi biz C şıkkında yoğunlaşalım. Devam edelim okumaya. La budde en yulqa da'mu, destek alması gerekir dedi bakın arkadaşlar. Nereden alacak onu sonra okuyabiliriz. Ya da desteklenmesi, destek alması ya da desteklenmesi gerekir diye bunu ifade edeceğiz. Bakınız desteklenmelidir. Evet bu da olur. Destek almalıdır, desteklenmelidir, destek alması gerekir gibi ifadeler bizim için önemli. C şıkkında yine bunu bulduk. Desteklenmelidir dedi. Kimden destek alacak? Min müessesetin, düveliyetin, arabiyetin, tu'minu bi ehemmiyeti tarihi vel bahsil ilmiye arkadaşlar. Nasıl uluslararası Arap müessesesinden, uluslararası bir Arap müessesesinden diyeceğiz arkadaşlar. Ve C şıkkında bunu görebiliyoruz mu? Uluslararası bir Arap kurumu ya da müessese ya da kurum. Bunu da gördük. Tarafından bulduk. Nereden anladık? Şu min harfi ceriyle Tarafındanı da anladık. Burada gayet güzel gidiyoruz. Nasıl bir Arap kurumu tu'minu inanıyor ya da buna kabul ediyor da diyebiliyoruz. Neye? Bir ehemmiyeti tarih, tarihin önemine, başka ve bahsil ilmiyi ve de ilmi araştırmanın, tarihin ve ilmi araştırmanın önemine inanan uluslararası bir Arap kurumundan destek alması gerekir ya da Arap kurumu tarafından desteklenmelidir şeklinde cümlemizi anlayabiliyoruz. Bakınız arkadaşlar, C şıkkında bunu gördük. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıktı. A'nın olamayacağını zaten söylemiştik. A'da bakın şurada diyor ki bilimsel bir çerçevede değerlendir. Değerlendirme yok, bilimsel çerçeve yok. B'yi böylece sileriz. D şıkkına geldik. Arap tarihinin yeniden yazılması projesi. Yazılması projesi zaten bir problem gibi duruyor. Tarih ve bilimsel önemine inanan uluslar kurumları diyor bakın arkadaşlar. Oysa yukarıda müessese müfret kullanılmış idi. Buradan da bunu çok rahat eleyebiliyoruz. Zaten arkadaşlar gerçekleştirilmelidir falan diyor. Bu bizim işimize hiç yaramaz. Girişte de biz ne yapmıştık? Problemli olduğunu varsaymıştık. Dolayısıyla C'ye biz C'ye odaklandık ve sorunun cevabını C'de aradık. Tabii biz bunu öğretici olması yönüyle biraz daha sakin yapıyoruz ama sınav esnasında daha hızlı bir şekilde bu soru çözülebilir. Onu söyleyelim. Biz burada usul tabiri caizse biraz usul üzerinde durmaya çalışıyoruz. Tabii burada arkadaşlar meşru proje demek, bu kelimelere dikkat edilebilir. İade, döndürmek, iade etmek, Türkçe'de iade etmek anlamına geliyor. Mastarla, o mastarın anlamından hareketle bir şeyi yeniden yapmak gibi kullanılıyor Arapçada. Bunu bilelim arkadaşlar. Labudde en, bu kullanım çok yaygındır Arapçada. Yecibu ala gibi. Onu da ifade edelim. Damın burada destektir. Lekiye fiilinden karşılaştı. Karşılaştı anlamına gelir. Karşılaşma almalı falan gibi belki yorumlanabilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Müesseseyi biliyoruz. Düveliyün uluslararası anlamına gelir. Tu'minu inandı, kabul etti anlamındadır. Ehemmiye kelimesi zaten sürekli karşımıza çıkan bir kelime. Bahsun bu metinlerin sürekli metinlerde kendisini gördüğümüz hoş bir kelimedir. Onu da burada zikredelim. İlmiyün de bilimsel anlamına gelmektedir. İlmi, bilimsel gibi anlamlardadır. Soru köklerindeki kelimeleri bilmek her zaman katkı sağlayacak bu sınavda bize arkadaşlar.
Devam ediyoruz 38. soruyla. Bakınız yine aynı usulü denemeye çalışacağız. Aynı usulden gideceğiz. Maksatımız öğretici olsun arkadaşlar. Tuaddu sayılır. Miyahul emtar yağmur suları sayılır, kabul edilir. Bakın yağmur suları sayılır, kabul edilir. Ve suyul ve de seller arkadaşlar. Hatta atıfla ve suyuli sel suları da diyebiliriz ama dilerseniz yağmur suları da işte seller de diyebiliriz. Yağmur suları sayılır, kabul edilir. Sayılırı burada bulduk, burada bulduk, burada bulduk, burada bulduk. Ama E'de bulamadık arkadaşlar. Bu E'de bulamadığımız için gördüğünüz gibi bunu hemen geçebiliyoruz. Zaten burada tek bir tane fiil cümlesidir ve bunların hepsi birbiriyle alakalıdır arkadaşlar. Ne sayılır? Yağmur suları, bakın devam edelim. Şimdi tuaddu meçhul bir fiil. Naibu failini bulacağız. Miyahul emtar, yağmur suları ve suyu, seller, el musahibetü, eşlik eden, yani yağmur suları ve beraberindeki seller diyebiliriz. Vel mahadiru, tehlikeler. Nasıl tehlikeler? El nacimetü anha, bu sellerden kaynaklanan diyebiliriz arkadaşlar buraya. Seller ve yağmur suları eşlik eden ya da beraberindeki seller ve sellerden kaynaklanan efendim tehlikeler, bu şekilde kabul ediyoruz arkadaşlar. Bakın yağmur sularıyla bir giriş yapmadı. Yerel yönetim tedirgin eden yağmur suları falan demedi arkadaşlar. Yani fail ya da naibül faille bir giriş yapmadı. Gördüğünüz gibi ki sıfat kendisine gelseydi sıfat önce ifade edilecekti. Böyle bir şey de yok. Dolayısıyla A'yı öncelemeyebiliriz. Geçiyoruz. Yağmur suları, seller ve sebep oldukları tehlikeler. Seller ve sebep oldukları ifadesini göremedim. Sellerden kaynaklanan anlamına var. Ve de beraberindeki seller gibi bir şeyler arayacağız arkadaşlar. Eşlik eden. Dolayısıyla B'de de ben bunu göremedim. C'ye geliyorum. Yağmur suları beraberindeki seller ile bunlardan kaynaklanan tehlikeler. Bakın gayet de güzel oldu. En-nacimetu el-mehatiru en-nacimetu anha. Bunu çok güzel bulduk. C'de duruyoruz. Devam ediyoruz. Yağmur sularının sebep olduğu seller. Yağmur sularının sebep olduğu seller ifadesi burada yok. Dolayısıyla bunu da geçiyoruz. Gördüğünüz gibi tek şıka indirdik. Şimdi biz burada tek şık üzerinde arkadaşlar yoğunlaşalım. Anha sayılır. Vahideten min ekseril kazaya, meselelerin en çoğu sayılır ama bu ekser arkadaşlar en çoğundan biri sayılır. İsmi tafdil olduğu için kendisine bir temyiz gelecek ve anlam daha da netleşecek. Elleti öyle problemler ki gazaya sorun, problem diyebiliriz arkadaşlar.
Vacehet karşı karşıya kaldı. Kim kaldı? Es-sulutatul mahalliyetü, yerel yöneticiler arkadaşlar. Hiddeten ve huduraten ve takiten. Şimdi burada hiddeten sert, şiddetli anlamına gelir. Hutura tehlikeli, tehlike anlamındadır. Takit karmaşık. Dolayısıyla arkadaşlar yerel yöneticilerin karşı karşıya kalmış oldukları sorunların en şiddetlisi, efendim en tehlikelisi ve en karmaşığı sorunların karmaşıklarından biri sayılır diyebiliriz. Hatta en şiddetli, en tehlikeli, en karmaşık sorunlardan biri sayılır şeklinde de bunu ifade ediyoruz. Bakın bunu biz nerede bulduk? Gördüğünüz gibi C şıkkında bunu bulduk arkadaşlar. Yağmur suları ve beraberindeki seller, bunlardan kaynaklanan tehlikeler buraya kadar gayet güzel geldi. Şu anhaya kadar güzel ifade etti. Evet, vahideten minekferil kazaya, bunu da sorunların karşılaştıkları sorunlar nasıl en şiddetli, ekfer efendim hiddeten, min ekferi huduraten ve min ekferi takiden şeklinde bunu da ifade ettik. Ve C şıkkını doğru cevap olarak gördüğünüz gibi kabul ediyoruz arkadaşlar. Tabi burada bakabiliriz. Matar, emtar, yağmur demek, ma'un miyahun, bunu biliyoruz. Seylin suyu arkadaşlar. Musahibe, sahabe fiilinden eşlik etti, beraberinde oldu. Beraber oldular, beraber bulundular falan gibi düşünebiliyoruz. Mahtar, mahatir. Necemaan mesela burada önemli bir fiildir. Bir şeyden kaynaklandığı anlamındadır. Vahidun vahideten, bunları biliyorsunuz artık, buna bir şey söylemek istemiyorum ben. Kadiyetun kadaya, sorun, sorunlar anlamındadır. Şimdi vaceha karşılaştı, karşı karşıya geldi anlamındadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sulutat yönetimler anlamında, mahalliye yerel yönetimler anlamındadır. Sulutatul mahalliye. Mesela bu kelimeyi öğrenirken sulutatul mahalliye yerel yönetimler şeklinde de bunu öğrenmenizde fayda var. Tabii şuradaki kelimelerimiz önemli. Hiddetün, huturatun, takit. Huturayı da çok sık görüyoruz. Hiddet kelimesine bakabilirsiniz. Hiddet, şiddet bunlar birbirini çağrıştırıyor malumunuz. Takit, akkade fiilinden karmaşık hale getirdi anlamındadır. Takit, karmaşıklık anlamına gelmektedir arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuz ise bakınız 39. sorumuz. Evet, 30. soruya da yine aynı usulle devam edeceğiz arkadaşlar.
39. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz 39. soruya, okuyoruz ve aynı usulü burada da uygulayacağız. Bir önceki sorularda gördüğümüz gibi. Bakınız arkadaşlar. Yahtelli okuyalım. El Kaliforniyum. Kaliforniyum demek arkadaşlar. Malumunuz. El merkezel evvele li aglel maadinil mevcudeti bisebebi vusuli kıymetihi ila havaley sebatın ve <clears throat> işrine milyon dolar li gramil vahid minhu. Evet. Burada Kaliforniyum arkadaşlar okuyalım. Yahtellu Kaliforniyum el merkezel ula, ilk sırada yer alır demek arkadaşlar. Kaliforniyum ilk sırada yer alır. Soruyoruz. Neymiş bu Kaliforniyum'da ilk sırada yer alıyor? Buna dair zaten bilgiler var. Nerede yer alıyor ilk sırada? Böyle sorabiliriz. Li aglel maadinil mevcudeti. Mevcut madenlerin anlamındadır. Hatta şöyle gidebiliriz. İlk sırada yer alır. İlk sırada yer alırı bulursak orada yoğunlaşacağız. Bulamadıklarımızı öteleyeceğiz arkadaşlar. İlk sırada yer alır. Bakın A'da ben bunu bulamadım. Bunu öteliyoruz. B'de ilk sırada yer alırı buldum arkadaşlar. Dolara ulaşır var. Bakın burada da yer alır bulamadım. İlk sırada yer alır B'de buldum. B ve D'de buldum. Neredeyse ilk sırada yer alır. Neredeyse ilk sırada yer alırı E'de de buldum. Ama şu neredeyse ifadesi bana biraz neredeyse ilk sırada yer alır. Bakın bu burada fiilde böyle bir neredeyse anlamını verecek bir kelime göremedim. Fiilin hemen akabinde ya da fiilden önce diyebiliriz. Failden sonra da bulabilirim. Ama şurada bir havale yaklaşık şuna ulaşır, buna ulaşır ifadesi var. Burada E'yi de ben ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi bekletiyorum. E'yi de bekletelim ve elimizde B ve D şıkları kaldı. Burada yoğunlaşabiliriz. Evet, li'alel maadinil mevcudeti. Mevcut madenlerin en pahalısı anlamındadır bu arkadaşlar. Mevcut da diyebiliriz buna tabii ki. Var olan da diyebiliriz. Var olan madenlerin en pahalısının ilk sırasında yer alır gibi bir anlam ortaya çıkacak. Bunu acaba bulabilir miyiz? Bakın ulaşması nedeni var olan en pahalı madenler arasında. Bu gayet de güzel gitti. D şıkkına bakalım. Ulaşan bu özelliği ile. Şimdi şurada bu özelliğin acaba yukarıda var mı? Bir sebebi vusulihil kıymetihi işte ila havale falan falan baktım ve burada bulamadım. Bu özelliği ile. Kaliforniyum bu özelliğiyle 1 gramı yaklaşık. Bakın zaten Kaliforniyum diye girmesi gerekirdi. D'de de böyle girmedi arkadaşlar. Ve B şıkkı elimizde tek kaldı ve B şıkkında artık daha rahat yoğunlaşabiliriz. Bir sebebi vusulihi kıymeti, vusuli kıymetihi ila havale dedik. Ne kadar uğraştı? 27 milyon dolar. Değerinin 27 milyon dolara ulaşması sebebiyle ya da nedeniyle arkadaşlar fiyatı anlamındadır. Fiyatının yaklaşık 27 milyon dolara ulaşması nedeniyle. Burayı da çok rahat bulduk. Yukarıda gördüğünüz gibi 1 gram var. Gramil vahidi minhu, sadece 1 gramının şeklinde bunu da anlayabiliriz. Ya da 1 gramının anlayabiliriz arkadaşlar. 1 gramının arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 27 milyon dolara ulaşması sebebiyle ya da nedeniyle mevcut madenlerin içerisinde de diyebiliriz arkadaşlar. Ya da var olan en pahalı madenler arasında efendim ilk sırada yer alır şeklinde ifade ediyoruz ve bu anlamı bize gördüğünüz gibi B şıkkı veriyor. Şimdi şuraya bakalım. Kelimeleri söyleyebiliriz. İhtelle, işgal etti anlamına gelir. El merkezel evvel, ilk yeri işgal etti. Burada merkezin yer anlamı vardır. İlk sırayı işgal etti. İlk sırada yer aldı gibi düşünebiliyoruz arkadaşlar. Agla en pahalı demek, maadin madenler demek, maden maadin anlamındadır. Mevcut, var olan, mevcut olan anlamındadır arkadaşlar. Usul kıymetihi ulaşıyor anlamında. Vasale ila harfi ceri bakın gördüğünüz gibi burada ila yine görmekteyiz. Fiilin mastarıyla birlikte. Havale yaklaşık anlamına gelir. Bunu da yine sayılardan sonra metinlerde sıklıkla görmekteyiz arkadaşlar. Gram gram, vahit vahit. Biliyorsunuz bunlar artık her Arapça ile ilgilenenin hemen bileceği, öğreneceği kelimelerdir, kullanımlardır diyoruz. Evet arkadaşlar, malumunuz Bu soruyu da bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, ben burada arkadaşlar dersi noktalıyorum. Diğer soruyu başka bir derste çözeceğim. Aynı derste çözeceğim demiştim ama başka bir derste çözme gereği hasıl oldu. Ben hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.